Ben de sana bir
Adın ne diyor?
Ben ne diyorum?
üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle öğrencilerimiz, çocuklarımız çok güzel etkinlikler hazırladı. Biz de onlara hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Özel gereksinimli bireylerimiz için hayatın her alanında proje ve hizmetler üretmeye gayret ettik. Sporla ilgili çok güzel işler yapıyoruz. Binlerce çocuğumuz müzik eğitimi alıyor. Engelsiz mutfağımız var, engelsiz kurslarımız var. Bunların hepsini aslında birliğimizden, beraberliğimizden alıyoruz. Yıldırım sizinle özel, Yıldırım sizinle güzel.
Yıldırım Belediye Başkanımızı ayrıca kutluyorum. Sayın Belediye Başkanımız da kadınlara, çocuklara, aileye, engelliye, velhasıl toplumun her bir birimine ayrı ayrı dokunuyor. Kendisini ve ekibini ayrıca tebrik ediyorum.
Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.